Ben motosiklet sürmeye başladıktan sonra arkadaşlar, mesela kavşaklarda, ışıklarda en öndeyim değil mi? Mesela yeşil yandı. Abi o yeşile tamam tabii ki harekete başlıyorum ama o yeşile de güvenmiyorum. Ekstra ekstra kontrol ediyorum. Bilginiz olsun. Bu tarz kavşaklarda, ışıklarda inanın kaç tane kaza gördüm. Allah korusun. Adam kırmızı yandığını fark etmeyebiliyor arkadaşlar. Hop geçiyor. Gördüm ve sonrasına da şahit oldum. Adam arabadan iniyor, ne diyor biliyor musunuz? Kusura bakma, çok özür dilerim, ben kırmızı yandığını fark etmedim. Bu sebeple arkadaşlar, özellikle biz motosiklet sürücüleri trafikte, ışıklarda, kavşaklarda çok daha dikkatli olacağız. Yeşil yanan ışığa aldanmayacağız. Yine döneceğiz, şöyle bir saniyemizi alacak. Kafamızı çevireceğiz, bakacağız abi. Hakikaten gelen var mı? Karşı tarafa kırmızı yanmış mı? Bakacağız.